Abim ben Diyarbakır Çermik'ten bir üretici olarak, bir göçeber olarak Erzurum Pasinler Büyükdere Yaylası'nda bulunmaktayım. İsmim Şehmut Çiçek. Bu yaylayı, bu hayvanları Erzurum Valiliği tarafından 13.401 dekar alanda 4400 hayvan, 4401 hayvan olarak kiralamışım. 180 bin lira bir para ödemişim. Erzurum valimize seslenmek, sesimizi duyurmak istiyorum. Biz bu yaylaları kiraladık. Bizim komşu köyde Başveren diye bir köy var. Köy muhtarı ve köylüler tarafından benim arazime 2000'den fazla büyük baş hayvan zorla koymuşlar ve halen de iki defa devleti tespit etmek şartıyla devlet buraya geldi, tespit etti ve silah zoruyla beni bu gördüğün alandan dışarı bırakmıyorlar. Beni sadece bu şeyde bırakıyorlar, bizi ölümle tehdit ediyorlar. Siz buraya gelmeyeceksiniz. Yani buraları bastılar, bu tepelere kadar silahlarla geldiler. Ben çocukları küçük bir çadıra sıkıştırdım diyeyim, sağa sola şey yapmasınlar. Ben çıktım ki aşağı iniyorlar, hemen o duvarları aşağı indirdim dedim kardeşim buradan bu yana gitmedim. Karakola aradım 112'den acilden. Kimse gelmedi buraya. Ertesi gün Pasinlere indim. Orada jandarma karakol komutanına ifade verdim. Dedim benim durumum bu. Oradan da kaymakamlığa çıktım. Dedim sayın kaymakam benim böyle bir durumum var. Vali mavini Lokman Düzgün.
Evet.
Ona da anlattım durumumu. Onlardan yardım bekliyorum yani. Ben burada bir üreticiyim yani. Abi sonuç iki defa tespite geldiler. Yer tespiti. Bir şey yapamayız dedi. Yerim buradır. Bir şey yapamayız yani. Çektiler gittiler. Geliyorlar gidiyorlar.
Yani
İnceleyeceğiz jandarma. Dedi ne yapacağız? Dedi sen 12'den aramışsın. Devlet bana helikopter versin. Ben oraya geleyim. Ben de dedim ben öldükten sonra gelme yani. Benim cenazemi bir kişi kaldıracak zaten yani. Ha şu anda da görüyorsun hayvanlar burada. Ben çıkamıyorum yani. Üretim yapamıyorum yani. Bu 4400 koyun yarın öbür gün aç kalacak yani. Ben mağdurum yani. Sütümüzü sağıyoruz, peynir yapıyoruz ve de devlete katkıda bulunuyoruz. Yani başka bir şeyimiz yok yani. Görüyorsun çadırlarda kalıyoruz. Hayvanlarımız burada sağıyoruz. Sağımızı yapıyoruz. Ondan sonra peynirimizi de yetkili firmalara veriyoruz yani. Devletin şeyine veriyoruz yani. Tarımcıyız biz, hayvancıyız yani. Başka bir şeyimiz yok yani. 10 ailem burada. Çobanlarımla beraber. Eşim, kızım, çobanlarım var, komşularım var. İhalede belirttiğim kişiler var ya. Onlarla beraber 10 aileyiz. Mağduruz yani. Biz silahla tehdit altında üretim yapamıyoruz yani. Ben bu devlete de bu 180 bin lira bu ihale kağıdım da var. Gösterebilirim. Her yerde zaten Sayın Valim de imzası var. Kaçak buraya gelmedim.
Başveren diyen köy de bu hayvanlar da Başveren'e ait değil yani. 2000 hayvan başka köylerden para karşılığı burada benim yaylamda oturuyorlar yani.
Devletten bir güvenlik istiyorlar. Ben 112'yi aradım, jandarmaya gittim, ifade verdim ama benim evimi silahla basan hiç kimseye bir şey olmadı. Hatta ve hatta jandarma bile bu işe karışmadı. Jandarma komutanı ne yapayım, devlet bana helikopter versin oraya geleyim demiş. Bir gazeteci olarak atlayıp arabama gittim ama jandarma oraya gitmek için Şehmus Çiçek'ten ve devletten helikopter istiyor. Jandarmanın o bölgeye gitmesi için illa köylüler arasında büyük bir kavganın çıkması mı lazım? Ya da onlardan biri birini öldürmesi mi lazım gidip müdahale edebilmesi için? Tabi sadece şikayetçi Diyarbakır'dan Erzurum'a gelen göçer Şehmus Çiçek değil, Büyükdere Mahallesi muhtarı Yasin Karakoç da aynı şeyden şikayetçi. Yasin Karakoç'un da konuşmalarını ekranınıza vereyim.
Pasinler Büyükdere Mahallesi muhtarlığını yapmaktayım. Yasin Karakoç ben. Bizim ihtiyaç fazlası meralarımız oluyor. Fazla olanı muhtarlar da valiliğe bildiriyor ki ihtiyaç fazlası meramız var. Burayı yaz sezonu dolayısıyla kiraya verebilirsiniz. Biz de buralarda böyle bu şekilde bir uygulamayı yerine getirdik. Verdik dilekçemizi. Valilik bu şahıslara ihale usulüyle Mera Komisyon Başkanı tarafından vali yardımcımızın başkanlığında buraların ihalesi olmuştur. Bu meraya bu insanların kiralamış olduğu alanı otlatıyorlar ve adamları silahla çadırlarına girdiklerini söylüyor. Jandarmada da beyanları var zaten bunların ifadelerini. Ben bunu kurumlarla da görüştüm. Eminim bundan Vali Bey'in bilgisi yoktur. Bilgisi olsa müsaade edeceğini düşünmüyorum. Zaten ki bunlar üretici, gerçek üretici bunlar. Onlar kaçak hayvan ve devletin malını kendi çıkarlarına rant olarak dönüştüren bir muhtar ve köylüsü. Sağ olsun Kaymakam Bey bu konuda çok yardımcı oldu. Sadece şikayetimiz benim de dahil, ben ilçe jandarma komutanlığına gittiğimde, ilçe jandarma komutanıyla konuştuğumda burada sorun var, sıkıntı var. Burada cinayet kaçınılmaz bir duruma geldi dememe rağmen bana jandarma komutanının beyanı, muhtar biz bir şey yapamayız. Burada kahvede de cinayet oluyor. Bir şey yapamayız dediği yerde bu il jandarma komutanlığı komutan yardımcısı albayın Mera komisyonunda bir görevi var. Oradaki o komisyonda oturan albayın görevinin ne olduğunu bilmiyorum. Oturum parası da alıyor oradan o komutan. Ama görevini yapmıyor. Bunu da görevini yapmadığını da Mera Şube Müdürü hanımefendi komutanı aradığında biz oraya 3 kere çıktık daha bir şey yapamayız diyor. Yapamayız dediğiniz yerde cinayet olacak dememe rağmen o bizle alakası yok diyor. Artı 112'ye ihbar vermelerine rağmen 112 ilçe jandarmayı arıyor. İlçe jandarması dönüp de Dönüp bu insanlara burada diyor ki kaymakam görevlendirsin bizi çıkalım. Bu adamlar da diyor ki biz burada öldükten sonra hafta sonra biz kaymakama nasıl ulaşalım? Bizim gelin çadırlarımızı silahlarla bastılar demelerine rağmen jandarma gelmiyor. Yani bir haksız kazanç var bir tarafta. Devletin kasasına para yatırıp da merrasını kullanaraktan devletin ekonomisine katkıda bulunan bu topluluk da var. Herhangi bir müdahale yoktur. Bu adamlar burada mağdurlar yani.
Evet, Büyükdere Mahallesi muhtarını da dinledik. İkisi de aynı şeyden dertli, ikisi de aynı şeyden muzdarip. Çünkü kiralanan meralar Büyükdere köyüne ait, elbette muhtarı da burada yakından ilgilendiriyor. Şimdi ben buradan devletin jandarmasına, hatta Erzurum valisine, hatta Erzurum Jandarma Bölge Komutanlığı'na sesleniyorum. Orada insanlar illa birbirlerini mi öldürsünler? Devletin jandarması Göçer Şehmus Çiçek'in sesini duymalı.